otuz Ağustos Zafer Bayramı'na özel bugün çılgın fiyatlar arkadaşlar. Bakın beş litre ayçiçek yağı üç yüz yirmi dokuz lira. O ne be, beşli paket nuggetlar Indomie'mde kırk sekiz lira. Bimi tebrik ediyorum. Bugün özel böyle fiyatlar. Makarna Filiz yirmi iki lira. Allah helal olsun böyle güzel günleri anmaları. on beşli yumurtalar çiftli alımlarda yetmiş beş liraya geliyor. Bütün sucuklarda ikincisine yüzde elli kampanya devam ediyor. Poşetli tavuklar yetmiş dokuz lira. Kaşarların da ikincisine yüzde elli kampanya. Süper Fresh ton balığı iki çarpı yüz otuz beş seksen dokuz. Bu da iki çarpı yüz elli yetmiş dokuz lira. Tercih sizin. Bugün elinizi neye atarsanız kampanya. Benim favori cipsim arkadaşlar on üç buçuğa düşmüş. bir kilo eti cici bebe yüz yirmi dokuz liraya çekilmiş. Lütfen beğenip takip edelim. Paramız cebimizde kalsın. Niye daha fazla ödeyelim ki?